Selam dostlar, alemin ve halinizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik Yollarda bugün Hindistan'da adını bile bilmediği bir köyde bir gün geçirecek. Burada şelaleler, dağlar, taşlar, ormanlar varmış ve ilginç insanların yaşadığı bir köy varmış. Oraya gideceğim. Üstünde de Hindistan halkının yöresel giydiği kıyafet var. Buna Myanmar'da sarong diyorlardı. Burada da lungi diyorlar. Buna gamça ve lungi ile size burada bir günü anlatacağım. Hindistan'ın bilinmeyen bir köyünde uyanmak videosu başlasın. Bu arada çantam böyle nazar boncuğu dolu. Gittiğim böyle beni ağırlayan, misafir eden her eve dünyayı gezerken artık bir tane böyle nazar boncuğu bırakacağım. Şimdi onlara da anlatmaya çalışacağım bunu. Do you know this one?
Oh yeah, in Turkey also they have. They use this for bad eyes, evil eyes.
Yes, lucky.
Yeah.
Blue eyes. It's okay for you and for
तुर्की में इसको जो गंदा आंख से लोग देखते हैं ना, उससे बचने के लिए पहनते हैं।
हाँ हाँ, नजर के लिए।
now this home not,
हाँ हाँ हाँ। Black eyes.
वो काला धागा है ना।
yeah, not dangerous.
Yeah, sure.
Abi şimdi kahvaltı yapıyoruz. Diğer arkadaşlar gezmeye gitti. Abi Hindistan'da usul böyle. Ya böyle sos tabaklarına sosları doldurup yiyorlar. Ya da böyle bir tane büyük ona böyle sosları doldurup yiyorlar.
Hmm.
Adrakana.
टमाटर, बादाम।
Onion, onion, tomato,
Is okay this one?
coconut.
Ha, last
Last one, yeah. This one in South India, East India, almost every day eating.
this rice bread,
In English, rice pancake.
rice pancake ha.
In India, dosa.
Dosa. Bu da dosa abi.
Yeah.
Rice unundan yapılıyor. Abi şunu böyle yırtıyorsunuz. Hintli gibi banıp yiyorsunuz. Garima, do you like Turkish breakfast?
No,
This breakfast good, Turkish breakfast good.
both good. Like that one, potato one, round big one.
Yeah.
I forgot name that tomato vegetable. We Yeah, but I ask not to put egg in mine.
Ah yeah, menemen. Really?
I don't think.
You don't eat egg?
And then honey jam, fresh honey.
Honey?
Fresh honey on bread and jam and cheese, paneer.
Ha, honey you eat.
Yeah, it's okay.
Ha, okay, okay.
Paneer also. In Turkey, many good paneer.
Ha, peynir.
Paneer, yeah.
Yes, it's good.
Yeah.
I can pay through I can pay through my like online net banking.
Ha.
Okay.
Ha.
So the shop is closed there.
Ha.
So I was saying to this auntie that I'll give you money later.
I understand.
Yeah.
Abi benzin değişimini böyle yapıyoruz.
Yeah.
Şimdi çocuğun yanında da cash yokmuş. Şimdi parası yok, benzini alıyor gidiyor. Sorun yok diyor. Şimdi beni bir yere götürüyor tek başıma ama nereye götürdüğünü anlamadım. Böyle bir yerlerde bir şekilde elektrik üretiliyormuş. Şimdi sana gel onu göstereceğim bize, böyle trenden aşağıya inerken su mu rüzgar sebebiyle mi ne bir elektrik santrali varmış. 2 dakika gidip görelim. Abi bizim şimdi arkadaşın evinde kaldığım arkadaşın babası burada çalışıyor. Şimdi burası bir elektrik üretim tesisi. Şu gördüğünüz aşağıdaki insanları oraya, yani burada çalışacak insanları o aşağı indiriyorlar. Saat 12'ye geliyor şu an. Birazdan 12 olacak. Saat 12'de burada çalışacak olanları aşağıya indiriyor. Onlar 12 saat boyunca orada kalıyormuş. Sonra gece 12'de de tekrardan yeni ekip geliyor. Bu sefer yeni ekibi götürüyor. Eski ekibi almaya geliyor. Şimdi biz şey yapacağız. Orada çalışanlar var gece 12'den beri. Şimdi yeni ekibi aşağı indireceğiz. Eski ekibi alıp geri geleceğiz. Bunu günde sadece 2 kere yapıyorlarmış. Babası da günde sadece bu 2 kere iş yapıyor. Şimdi iniyoruz. Oo.
Yeah.
<laughs> Aa, tutma yerleri bile var.
Yeah. Yeah.
Adamlar ben kalkamam ki.
You can stand.
Aa, kalktım valla. Yani öyle böyle dik değil. Neredeyse var ya 90 derece tabii ki değil ama 70 de yoksa 65-66 dereceler var diye düşünüyorum. Böyle bir elektrik üretim tesisine geldik. Lan Hindistan'da da nelere denk geliyoruz ya. Burası so, thank you so much ya.
Yeah, it's okay, bro.
<laughs> Total how many meter?
I 800 meter. 800 meters.
800.
Yeah.
800.
800 meters. 800.
Now we are going to 800.
Yeah.
Oha, bir 800 metre aşağı iniyoruz. Yuh.
Steps 200
1.6.
2000?
2160.
2160 steps.
So interesting ya. <laughs>
This frame is looks. See,
Aa, indi.
this is the work of
Aa. Şey yaptı, gördünüz değil mi?
yeah.
Bu demirin üstünde kalıyor. Onu arkaya atıyor. Sonra koşarak geliyor. Gidene yetişiyor. Yine gidiyor. O ne kadar eski bir teknoloji ama hala çalışıyor. <laughs> Abi gerçekten dünyanın hangi ülkesi olursa olsun ben mi bu kadar şanslıyım? Hep mi bu işler böyle bilmiyorum ama hep böyle şeyler denk geliyor ya, Allah'a şükür. Abi terk edilmiş şehir gibi bir yere geldik vallahi ama şu an burası 200 kişinin çalıştığı bir elektrik üretim tesisi. Yaklaşık 800 metre yer yer %65'e varan eğimli bir tren yolculuğu da aşağı indik. Yaklaşık 7-8 dakika sürdü. Belki biraz daha fazla. Ve geldik. Ve devlet yeri olduğu için çok fazla görüntü alamadık tabii ki. Hani buradaki insanlara sorun olmasın diye. Ama yine de bir şeyler çektim. Geldim gördüm, bana anlattılar. Sağ olsun.
Here, Mamu ପଛରେ ଯିବୁ ନା କଣ ମାମୁ?
Şimdi aldık abi yolcuları, çıkıyoruz ama çıkış daha değişik oldu. Ön arkada oldu böyle. Yanılmıyorsam çok fazla dolduğu için bir sefer daha yapacaklar. Zaten adam boş indi ya. Şimdi o onu dolu inecek zaten. Benim için indiler, dolu aldılar, gidiyorlar. Biraz sonra bir daha inecekler. Abi bakın, abinin biraz önce taktığı şeyler yukarı çıkarken böyle çıkıyormuş. Yanlış tahmin ediyor olabilirim ama yanılmıyorsam şey bu viraj almasını yarıyor. Yani daha kolay almasını ya da devrilmemesini sağlıyor. Şunun dikliğine baksanıza en yukarıya ya. <laughs> Şimdi biz geçen bölümün sonunda o şelalenin üstüne çıkmıştık. Şimdi tam onun karşı tepesine gideceğiz. Kamp yapacağız. Bu akşam orada kalacağız. Yarın da buradan ilerideki bir köye gidip oradaki lokal insanları göreceğiz.
BSF camp in the mountain.
Aa.
BSF.
Ta İngilizlerden kalma. İngilizler yapmış zamanında bu barajı. Ya da elektrik üretim yeri. Yani şey tam baraj gibi değil. Sürekli böyle bir şey var. Hızlı su. Bu ne denir buna bilmiyorum ki. O hızlı akan suyla elektrik üretmeye çalışıyorlar işte. Hani böyle su toplama merkezi falan yok adam gibi. Okay, wait. Ne diyor?
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin. <laughs> Thank you.
आज मैं अपने Turkish dance करा।
Evet. Abi şu an kız Mevlana'yı biliyor, onu oynuyoruz. Hadi. Yeah, like this. Yeah. Nemrut'un kızından Mevlevi yapıyor.
चक्कर आ रहे हैं।
And çen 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 çen.
No, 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 no. Like this. See.
Ne?
Chum, chum, chum.
Ha.
See. Chum, chum, chum. Then see.
ए, मेरे से नहीं होता ये।
1, 2, 3, 4, then 5.
Ha.
1 2 करो करो।
See. Like this. You have to do.
Güzel.
That's perfect.
<laughs> Thank you. Okay.
So let's go.
Abi biz hazırız. Şimdi kampa gidiyoruz. Yukarıda daha çok eğleneceğiz.
अरे इनका on था मैं ना
Daha çok yer göreceğiz. Ondan sonra da lokal bir köye gideceğiz. Hadi gidelim artık.
Front and business.
Ah, uncle, see you.
Jai Jiba jiba
<laughs> Ciba ciba sen de gel. Ciba ciba sen de gel demek.
jiba jiba.
Who is patron? Nanake. Ha, Nanake. Patron kim?
The bag. Subscribe.
Abi Hindistan'da herkes şeyle uğraşıyor. Bir sosyal medya hesabıyla uğraşıyor.
ഗരിമയുടെ ഇതൊന്ന് Subscribe ചെയ്യണേ. പിന്നെ നമ്മുടെ കൂടെ ഉള്ള
<laughs> Kız.
No problem.
നമ്മുടെ മുഹമ്മദിന്റെയും നമ്മുടെ Siddharth പുതിയ channel
Çanta kız kadar.
Turkish people also subscribe.
Yeah.
തുടങ്ങാൻ വേണ്ടി പോവുകയാണ്. പുതിയ ഇന്ന്
Wandering with Pen.
Yeah. <laughs> Garima'ya Instagram hesabını ve şeyini, YouTube kanalı ben aşağı açıklamaya bırakayım.
അപ്പൊ ആ വീഡിയോയുടെ
तो भाई
İsteyen merak eden tıklayabilir. Hatta diğer arkadaşlarınkini de ben bırakayım. Hindistan'ı merak eden varsa en azından arkadaşlar bir baksın nasıl geziyor. Şu oğlana özellikle çok beğendim Hindistan gezisini. Ama Garima'nın da Afrika turu muhteşemdi. Evet. Şelaleye geldik. Bakın içerisi duman dolu. Neden derseniz dün öğrendim ben de, burada anız yakma bunlarda da varmış. Bunlarda da sıkıntılıymış. Ona göre işte kontrollü yakıyorlarmış da. Şu an şu aralarda bir yerlerde hep anız yakıyorlar. O yüzden içeriler hep duman.
हाथ ऐसे खुला करो, टाइटैनिक वाला।
ओए
<laughs> O bel kadar yere şişme yelekle giriyor.
എന്താ സുഖം, എന്താ സുഖം.
Abi su kirli gibi görünüyor ama kirli değil aslında. Yani burada yerleşim yok, şehir yok, bir şey yok. Girdik suya. Şimdi şöyle köşede bir yerde iç sularda falan şampuanla falan duş alacağız. Yine şuralarda bir yerde de çamaşırlarımızı yıkayacağız. Not dangerous. <laughs>
Okay, cool.
My height is wait, wait.
See, my leg is there, my leg is there.
No, no,
Korkuyorlar.
Yeah.
no, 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 no. I'm not going that.
Sabun diyorum anlıyorlar ha. Bunlar da mı sabun diyor bilmiyorum da. Garima, where is the sabun? Anladı bak. <laughs> Garima, do you know sabun?
Yeah, I know.
Indian language same.
Sabun. Yeah.
Yeah, no word.
Kerala not India.
<laughs> Kerala not India.
Different. Sen beceremedin dedi, Indian style yıkıyor hocam dedi. <laughs> Indian thank you.
Dhanyavad.
Dhanyavad.
Yeah.
Abi her şeyi yıkadım. En son buralarda yabancılık çekmiyorsun böyle havluyla gezerken. Şimdik şu karşı tarafa tam gün batımına yakın saatte şelaleyi izlemeye hem de çadır kurmaya gidiyoruz. Ondan sonra orada yemek falan da yiyeceğiz. Bir şeyler getirdiler evden ama böyle bir şeyler anlattılar, anlamadım. Galiba yine pilavlı bir yemek yiyeceğiz ama olsun. <laughs> Karnımız doyacak.
जितना भी सामान वाला था veg का biryani वगैरह सब लेके आए।
Bir tenceremiz var sadece ve anne de sadece Garima'ya göre yemek yapmış.
Yeah, there is no
Çocuk da diyor ki
Bro, there is no chicken, bro.
ये दोनों ना उनके भाषा में बता रहे हैं कि ये दोनों ने ये कांड किया है।
"What is the problem bro? No chicken. It's okay."
I was craving for chicken.
<laughs> Adam etsiz doymuyormuş.
There is, I think.
Yani çok yiyor adam. Onu öğün yiyor yalnız ha.
No, there is no.
Çocuk tavuk yok diye ağlıyor kısacası. Garima'ya uyacağız bugün.
Chicken ହେଇଥିଲା ସବୁ ପାଇଁ, Garima ଆଉ
Biz de vejetaryen olacağız. Tamam.
I will die.
Ne yap gel ya, taşın üstünden gel direkt. Bu arada burası şu an geçtiğimiz nehir şeymiş.
हाँ,
Eyaleti ikiye bölüyormuş.
Yes.
Mehmet, you remember Nemrut?
It's okay, yeah.
It is in two provinces. Yes.
Little Adıyaman, Little Şanlıurfa.
Yes. Exactly. This one, this waterfall, same. Side Odisha, this side Andhra.
Kız aferin.
Yeah.
Yes, yes.
Same here.
Yes, helal.
Yeah.
Aferin. Abi karınca yuvası.
so we are in the right I came here.
കാലിലും എല്ലായിടത്തും ദാ മുറിവുകളായി. വരുന്ന വഴി full ചെറിയ ചെറിയ മുള്ളുകളുള്ള ചെടികളാണ്.
Baba gitmişler. Yani koca yerde yer bulamamışlar, ağaca yakmışlar ya.
അതിനകത്ത് കൈ വെച്ച്
Diyecektim de yalnız biz ne güzel yere gelmişiz ya.
നല്ലപോലെ.
രക്തമൊക്കെ വരുന്നുണ്ട്.
Kampı burada yapacağız. Oha, aşağısı uçurum. Şu an var ya, ılık ılık esiyor böyle. Oh, terlemişlik böyle ne ısıtıyor ne soğutuyor. Bu arada benim bazı ihtiyaçlarım vardı. Şu adamlar Çin'den, ta Çin'den benim videomu izlemişler. Ya Mehmet sen nasıl yerlere gidiyorsun, nasıl geziyorsun öyle dediler. Sana lütfen malzeme götürelim de bari onlarla gez temiz temiz rahat rahat. Bana malzeme gönderdiler. Bir sürü bir sürü gönderdiler. Ben de bir sürü bir sürü istedim. Bir daha istesem bir daha gönderecekler. Öyleler yani. Sağ olsunlar, ben şimdi bir iki tanesini yanıma aldım. Çünkü hepsini almadım. Lazım değildi. Geri kalanıyla da Afrika bisiklet turuna gideceğiz de o zaman adamların yani bütün tesisatımı, bütün eşyalarımı sağ olsunlar bu adamlar yeniledi, sağladı bana. Vallahi onlara teşekkür ederim. Abi kuş sesleri ne kadar güzel ya. Oh, thank you so much.
Welcome.
Herhalde dünyanın ya pilav pilav oldu olalı daha da güzel bir manzara gelmemiştir. Abi çok güzel yere getirdiler beni. Cidden lokal insana işte denk gelmenin güzelliği bu ya. Gidip şehir merkezinde lokale denk gelince çok iyi olmuyor ama böyle köy yerlerinde lokale denk gelince ekstra çok güzel oluyor.
Please.
İşte biz de tabii ki böyle yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani bu insanların huyu böyle. Evde vakte böyleler. Biz de öyle yiyeceğiz.
You know story? Oh, camera is on.
Telefon.
Leave it. Not, no, no, no.
Ha, I don't know. I now understand. I don't know.
Yeah.
We are terror area.
Why no tourist? You don't know, right?
I don't know. Yeah.
Hmm.
Here problem?
After you off the camera, I will tell you.
Her şey kamera önünde konuşamıyoruz. Şimdi aslında size anlatmayacaktım ama yine anlatmayacağım. Ama en azından ufaktan bir bahsedeyim. Şimdi şöyle bir şey var. Şu an benim burada bulunmam yasak. Yani çok yasal değil yani. Yasakla yasal olmayan, yani biraz izine tabi bir durum. Yani izni de yok aslında. Turistik bir yer değil. Burada hiç turist yok. Halk olsun istiyor ama devlet olsun istemiyor. Bu Hindistan'da arkadaşlar Müslümanlarla ilgili bazen problem olduğunu diyorsunuz ya. Aslında Hindistan'da Müslümanlarla ilgili de bir problem yok. Var da yok. Burada Hristiyanlarla da ilgili problem var. Müslümanlarla da ilgili var. Burada aşağı yukarı 700-800 hani bizde nasıl Türk var, Çerkez var, işte Rum var, Ermeni var. Burada da 700'ün üzerinde 800'e yakın farklı etnik kökenli ırk var. Ve bu ırkların bütünüyle oluşmuş 1.4 milyara yakın insan var. Sayısının bilinmediği kadar da fazla lokal dinler var. Ama Hindistan devleti istiyor ki burada olsun bir devlet, bir millet zihniyetindeler. Yani ne kadar farklı ses, ne kadar farklı insan, ne kadar farklı din olursa o kadar yönetilmesi zor olur diye düşünüyorlar. Özellikle bu son hükümet. Ve bazı böyle çok fazla yani Kültürlü insanların yaşadığı bölgelerde devlet işte farklı politikalar işliyor. Burada işte olaylar oluyor. Terör olayları demeyeyim de yani farklı tarzda olaylar oluyor. O yüzden çoğu yere mesela başka bir eyaletlerin insanın buraya gelmesi çok normal değil. Bazen yasak, polis görürse geri gönderiyor falan. Hele benim gibi turistin gelmesi hiç normal değil. Yani bizi şu an polis görse, biz buraya gizli gizli geldik. O taşın dibinde de fazla oturamadık. Hemen geri kaçtık. Karşıdan bizi birileri görür, polise şikayet eder diye. Maalesef dünyanın her yerinde bu tarz sorunlar var. Yani gezdiklerimi, gördüklerimin hepsini anlatamıyorum. Dünyanın her yerinde. Türkiye'de bile, doğuda gezerken bile duyduklarımı, gördüklerimi hep anlatamadım. Başka ülkelerde de öyleydi. Bugün burada da böyle maalesef. Biraz kısa değindim ama her şeyi anlatamadan anlamışsınızdır umarım. Şimdi böyle çadırımızı kuracağız. Toplamda 3 tane çadırımız var. Ben de böyle açıyorum şimdi.
Last time कहाँ लगा?
Abi şimdi karanlık oldu. Çadırı kurdum. Etrafta var ya bin bir çeşit kuş sesi geliyor, ne güzel. Şurada gün çok güzel battı.
ଆଉ ଆଙ୍କେ ନା ମାନେ ବହୁତ ସାରା Light वगैरह ନେଇକି ମାନେ ଆଙ୍କ ବ୍ୟାଗରେ ପୁରା ଡୋରେମନ୍ ଆଙ୍କେ ମାନେ ଆଙ୍କ ବ୍ୟାଗରେ ସବୁ କିଛି ତମକୁ ମିଳିବ।
Beni anlatıyor şu an.
Yeah.
Turkish coffee and Turkish coffee cup.
Yes.
We are now three Indian people,
Just up, make it up.
Yes.
Indian mountain.
Uh-huh. And making Turkish coffee.
Turkish coffee.
Yes.
So interesting ya.
Yeah.
Now you keep it, okay.
दिखाना.
Tam da arkada ay ışığında çalıyor, iyi denk geldi.
So test ମୁଁ କହିବି।
Strong.
Really?
<laughs>
Little.
Taste.
It's very strong.
Okay.
Taste.
Ay. <laughs> Adam gözünden yaş geldi. <laughs>
Maheen को भाई बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है।
Hayır, ben de çok sert kahve sevmem de gerçekten sert değil.
मस्त आ रहा है।
Durmadan yemek yiyorlar. Durmadan bana da yediriyorlar. Herhalde doğu turumdan sonra en çok bana yemek yedirilen gezim bu oldu. Gerçekten hani o kadar da şişko insanlar da değil ama kilolu değiller ama sürekli yiyorlar ve yedikleri de hep şey yani nişasta mişasta kalorili şeyler de yiyorlar.
Yeah, it's finished. Yeah.
Ama zayıflar, anlamadım.
Uyandık biz. Baya erken kalktık. Sunset'i de gösterecektim de biraz soğuktu. Kıyafetlerim de askıdaydı, gösteremedim, yıkamıştık ya. Abi olaya bakın. Ben bu şortu bir kere giydim. Yine de yıkayayım dedim. Şortu yıkamadan önce daha temizdi. Yıkadıktan sonra daha pis oldu. Sürekli sağa sola değdi ya. O bir orada kurut, bir burada kurut. Ağaca koy, yaprağa değ. Neyse zaten bunu sadece yatarken giyiyordum. Ben normalde yatma şortu.
ഇപ്പൊ ഇതാരാ ഗോപ്രോ കൊണ്ട് എന്റെ ടെന്റിന്റെ ഉള്ളിലോട്ട് വന്നത്? ആരാടാ നീ?
Good morning bro.
Good morning, good morning, good morning all, good morning. അപ്പൊ ദാ ഇവിടെ പാക്ക് ചെയ്യാൻ വേണ്ടി പോവുകയാണ്.
Aa, çok eğlenceli ya. Şu ana kadar gerçekten dünya turumda yabancı olarak tanıştığım en eğlenceli arkadaş grubu. Abi size adamların bana gönderdiği tulumu da göstereyim. Tulum böyle bir şey. CW 300 diye bir modeli. Ördek tüyü, biraz bir şey tüy var içinde. Burada bak işaretleri var. Şunca 680 gram tüy. Şöyle eksi 10 derece kadar götürüyor, yaşatıyor sizi ama hani şey diyor, eksi 9'a kadar bunda hani böyle rahat rahat sıcak sıcak püfür püfür yatarsınız. Ben zaten Asya turu yapıyorum şu an ya da Afrika'ya gideceğim. O yüzden öyle 9'un altında zaten gecelerim çok nadir olacak ya da 7-8 olsun, hadi 6-5 olsun. Bu 6 dereceye kadar idare eder yani. Ve mükemmel hafif, mükemmel küçük. Bakın şimdi toplayayım. Abi şu kadar ya. Şu ana kadar elime geçen en iyi kamp ekipmanım oldu gerçekten. Benim o diğer turuncu olan var ya 1.8 kiloydu abi, böyle bir şeydi ya. Ben bu adamlara gerçekten hani şu an reklam gibi, yani hem reklam gibi ama hem reklam değil gibi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben senelerdir geziyorum 2015, 2017'den beri, 2015 ile 2017 arasında hani memurken de geziyordum. 2017'de istifa ettikten sonra da Türkiye'de de gezdim senelerce, dünyayı da geziyorum. Yıl olmuş 2022, 5 yıldır bir tane sponsorum olmadı hiç. Hiç ya, bir tane kaşık bile olmadı ya. Adamlar nasıl biliyor musun? Sponsorluk için mailler attım, kişiler bana şey diyordu. Tam bu malları sana işte %50 indirimli satalım. Sen de bizi işte reklamımızı yaparsın. Şu kadar satarsan ondan sonra işte sana da bir tane de şundan veririz gibi şeyler söylüyorlardı. Senelerdir dünyaya o kadar ekstrem yerlerine gidiyorum. Bir kişi demedi ki ya Mehmet sen neler yapıyorsun böyle. Al bu da bizden sana harçlık olsun ya da ne bileyim yıllık sponsorluğumuz olsun. Bize anlatmana bile gerek yok. Gittiğin yerler yeter demedi. Ama bu adamlar dedi Mehmet Bey bizim çadırlarımızı öyle güzel yerlerde kullanmışsınız ki dedi. Biz size yeni ekipmanlar göndermek istiyoruz dedi. Allah onlardan razı olsun. Bana bir tane de kod verdiler. İster kullan ister kullanma dediler. Dediler ki takipçilerine değişik yazarlarsa ve Naturhike'ın kendi global sitesinden satın almalar yaparlarsa onlara %10 indirim sağlarız dediler. Ben hani şey yazarım açıklamaya kodun ismini tekrardan. Vallahi teşekkür ederim adamlara, ne diyeyim.
Bakın her şeyi minimalize ettim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Her şey minik minik. Şu var ya kamera ha. Bakın göstereyim size, yeni aldım. İçinde kamera var. Böyle çekimin yapılmasının tehlikeli olabileceği ya da hani böyle kamerayı elinde gezdirmenin yani çalınılabilme ihtimali olan yerlerde bunu da video çekeceğim. Bunu çıkartıyorsunuz. Tabi böyle çekeceğim demiyorum da böyle de çekebiliyorsunuz. Havluma bakın abi. Şimdi ben biraz hızlı katladığım için biraz büyük oldu. Al.
One here.
Koca havlu böyle oldu. Düz. Abi bunlar da külle bulaşık yıkıyormuş. Sabah ben anlattım ama dedi biz de yapıyoruz dedi. Çok şaşırdım. Abi kamp alanını topladık.
It will fall down.
Gidiyoruz.
मेरे पास फोन है, अगर कोई मुझे गीला करेगा तो फोन सब पानी में फेंक दूंगा बोला था मैं वहाँ बैठ के।
हाँ।
तो वो उसके लिए मैं एक वीडियो बनाया कि ये जगह याद है क्या
और ये भी किलो हो गया था।
Közün küllerini aldı. Şimdi onunla bulaşıkları yıkayacak burada. Bu arada dün suyumuz bitti. Buradan su aldık içtik. Hindistan'da koya dışarıdan su içmeyecektik. İlk 2 günden sonra full dışarıdayız. Ne içtiğimi ne yedim ben de bilmiyorum. Allah'a şükür şu ana kadar bir şey olmadı.
Veg biryani.
Hello.
Hey, chicken biryani.
Abi.
Chicken.
Çocuk ete vurma abi diyor, bana et lazım diyor 2 gündür. Bunlar da bize alışmada gitti. Şu ana kadar misafir olduğum en sıcakkanlı aile annelerinden birisi bu abla oldu.
Festival time.
Bilmiyorum. Bugün burada bir şeyler var, anlamadım.
ଏଟା କେନ୍ଦୁପଡ଼ା ବାବୁ, ଏଟା ଗୋଟେ ମୁଇଁ କରିବି ଯାତ୍ରା। ଭଲ ପଡ଼ା ବାବୁ, ଭଲ ପଡ଼ା।
कौन लोग है पर चलो कौन माली लोग कौन।
ତମର କି ଲୋକ?
Which festival is that, bro?
They came for Holi.
Holi festival.
Yeah. So
Şeyden ben de sonradan anladım. Şimdi bu Holi var ya burada. Holi Fest demeyelim de onlar fest demiyor. Holi bayramı var. Ve onlar için mübarek bir gün. Ve bu insanlar da şimdi Holi etkinlikleri de bir hafta önceden falan başlıyormuş. Bu gidenler de ne kadar verirseniz diyor. Pirinç verin bana diyor. Holi'de kullanacağız bunları diyor. Burada Holi sadece öyle hani bu turistik yerlerde yapılmıyor. Bu köylerde de, ilerideki köyde de yapılacakmış. Buranın bayram alanı orası olacakmış. Şimdi o insanlar da, o iki abiyle kadın da o alana yemek malzemesi topluyor.
I don't know what's that.
I know, before I know because before I see website this one.
Yes.
Şimdi ben şey sordum. Daha önce okumuştum. Bakın ablanın ayağında bir şey takılı, o ne anlama geliyor?
Okay, I will speak English, then you say Turkish.
Okay, not problem.
Even this one that I'm wearing, it's made to wear in feet.
Leg.
But I'm not married, so I make it like my ring. So only married women wear on the feet. You can wear more than one. 1, 2, 3, 4, no problem. But only married.
Auntie, it's a gift.
Şey işte burada evli kadınların evde olduğunu anlamaları için ayak parmaklarına böyle yüzük takıyorlar.
Seriously, man, we don't wear. Some people wear, but there is.